İnsanlardan korkuyor musunuz? Bazı insanlar vardır, diğer insanların varlığından tedirgin olurlar. Zarar vermeleri gerekmez, kötü görünmeleri gerekmez, sadece var olmaları tedirgin eder. Bu duygu benliklerinin öylesine bir parçası olmuştur ki bunu korku diye adlandıramazlar. Ama aslında korkudur. Sorsanız alacağınız yanıtlar şu şekilde olur. İnsanları sevmiyorum, kalabalıktan hoşlanmıyorum ya da çok fazla samimi olmak istemiyorum tarzında açıklamalar olacak. Tabii bu hissettikleri korkuyu çok güzel maskeledikleri için etrafındaki ya da dışarıdan bakan insanlar onun korktuğunu ya da ne kadar zorlandığını fark edemeyebilirler. Onun bazı çekingen tavırlarını kendilerine yönelik acaba bizi sevmiyor mu diye düşünebilirler. Bu tarz insanları sözlü olarak takdir ettiğinizde, güzel şeyler söylediğinizde geçici olarak rahat hissedebilirler. Ama tedirginlikleri tekrardan başlar. Yani mesela üç saat dört saat arkadaş grubunda oturacak bu kişi. Arkadaşları tarafından övülmek elbette hoşuna gider. Değer görmek elbette hoşuna gider. Ama bu tedirginliğini yok etmez. Geçici olarak bir rahatlama sağlayabilir ama tedirginlik devam ediyor. Burada kişi savunmasız kalmaktan o kadar korkar ki bu duygusunu, bu hislerini en yakınından bile saklayabilir. Hatta kendinden bile saklamaya çalışır. Buradaki önemli olan oran şu: kendine ne oranda yabancılaşmış bir bireyden söz ediyoruz acaba? Eğer kendine az yabancılaştıysa bu kişi yaptığı bu davranışların evet reddedilme korkusu, onay alma ihtiyacı gibi, değer görme ihtiyacı gibi sebeplerden kaynaklandığını fark edebilir. Birilerinin ona bakması, özellikle böyle dikkatle incelemesi. Mesela ya saçların ne kadar güzel olmuş, kıyafetinle de iyi uyuşmuş gerçekten falan atıyorum. Herhangi bir iltifat ona iyi geliyor gibi görünse de daha fazla ona dikkatler yöneltildiği için daha çok tedirgin olabilir. Ama aslında bu istediği de şeydir. Yani bu kişiler aslında ilgi görmediği, değer görmediğini düşündüğü için, eleştirileceği için özellikle insanlardan kaçıyor çoğu defa. Ya da onay alamayacağı için, topluma kabul edilmeyeceği için yalnız kalmayı, diğerlerinin yanında bulunmamayı tercih edebiliyor. Dolayısıyla bu insanın asıl isteği nedir? Beğenilmek, takdir edilmek, benimle ilgilensinler demektir. Ama ilgilenildikleri zaman da kaçmaya başlar. Yani hem istiyorum hem kaçıyorum. Başkalarının bakışı altında hissettikleri duygu tam olarak şuna benziyor. Sanki benim bir suçum var da böyle benimle ilgilenirlerse o suçumu görecekler. Ama bu suçun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Ama muhakkak bir suçum, bir eksiğim, bir hatam vardır benim.
Ve insanların bu kadar ilgilenmesi bu suçun ortaya çıkmasına sebep olacak. O yüzden kaçmam gerekiyor. Kendi düşüncelerini dile getirdiğinde, karşı tarafa bir söz söylediğinde yine tedirginliği artar. Çünkü acaba karşıdakini kırdım mı? Acaba söylediğim şey eleştiriye uğrayacak mı? Acaba beni reddedecekler mi? Dışlayacaklar mı? Bu korkularla çok yaşadığı için kendini ifade etmede de zorlanır aslında. Ya baksana, hiç sesi soluğu çıkmaz, sakin bir insan. Öyle değil. İçinde ne fırtınalar dönüyor siz bilmiyorsunuz. Orada oturabilmek için nelerle mücadele ettiğini sadece o kişi biliyor. Siz ona değer gösterseniz de, ilgi gösterseniz de bundan hoşlanırlar ama sanki bunu hak etmiyorlarmış gibi düşünürler. Buna layık olmadıklarını varsayarlar. Ben bu kadar değerli değilim ama ya. Yani bu kadar sevgiye, bu kadar övgüye layık değilim ki. Ne yaptım ki ben? Demeye başlar. Bu kişiler arkadaşlar başarılı işler yapsalar bile kendilerini değerli hissetmezler. Ama çok garip bir çelişki vardır bu insanlarda. Dışarıdaki insanlar bu kişinin değersiz olduğunu söylediklerinde ise bu kişi şöyle bir şey yapıyor. Aslında ben değerliyim ama bunu henüz keşfedemediler. Veya ben de tam olarak keşfetmedim. Böyle olmalarının birçok sebebi var tabii. Özellikle çocukluk döneminden kaynaklanan ebeveyn tutumları, kısıtlayıcı, zorlayıcı, baskılayıcı, tutarsız davranan, zorla, baskıyla bir şeyleri yaptıran ebeveynler, korku kültürüyle büyütülen çocuklar aslında bir bakıyorsunuz bu şekilde büyüyorlar. Çünkü hep baskılanmışlar, hep eleştirilmişler, hep yargılanmışlar, hep müdahale edilmişler. Yani çok fazla müdahaleci ebeveynler, çok fazla koruyucu ebeveynler çocuğun en ufak bir hatasını bile hemen yüzüne vurup, hatta çocuğun hatası olmasa bile yanlışlıkla yaptığı şeylerde bile suçluymuş gibi hissettirmek, büyüdüğünde de bu duyguları hiçbir şey yapmadan hissetmesine sebep oluyor. Çocuk için bir bireyselleşme süreci başlamamıştır böyle ailelerde. Yani sanki anne babanın bir uzantısı gibidir çocuk. Sürekli müdahale, sürekli kontrol. Çocuk bir birey gibi hissedemez kendini. Bunu fark eden çocuk da kendini iyice çaresiz ve yalnız hissetmeye başlar. Ve zaman geçtikçe, büyümeye başladıkça da içinde derin bir kızgınlık birikmeye başlar. Neye karşı? Bireyselleşememeye karşı bir öfke birikmeye başlar. Bunu ergenlik dönemlerinde çok net görürüz. Çocuk anne ve babaya inanılmaz öfkeli davranır. Saygısız davranır. Çocuk da bunun farkında değildir ama bunların hepsi dediğim gibi çocukluktan itibaren bireyselleşmesine izin verilmeyen çocukların ya da baskıyla, zorlamayla, korkuyla İşin özetinde aslında açık ya da kapalı olsun sevgisiz büyütülme durumudur. Çocuğu sevdiğinizi söylemek onu sevdiğinizi göstermez. Yaptıklarınız ve davranışlarınız da aynı oranda tutarlı olması gerekir. Ama siz bunu sağlayamazsanız o çocuk sevildiğini elbette düşünmeyecektir. Size seviyorum seni diyorum mesela ama hiçbir davranışım bu söylemimle örtüşmüyor. Aynı paralelde hiçbir şey yapmıyorum. O zaman sizi sevmiyor oluyorum. Tabii çocuklar içindeki bu kızgınlığını dışarıya da atamaz. Yani yaşayamaz uzunca bir süre. Çünkü anne ve baba tarafından da dışlanma korkusu ya da onaylanamama korkusu yaşar. Dolayısıyla bunu içerisinde hapseder. Ama birçok çocuk da ergenlik dönemiyle beraber ve büyüdüğü zaman ortaya çıktığını görebiliyoruz. Eğer anne baba bu şekilde davranmaya devam ederse çocuk içindeki bu kızgınlığı bastırmaya çalıştığı için bu aslında düşmanlığa dönüşür bir süre sonra. Ancak bunu da bastırmaya çalışan çocuk sanki anne ve babayı seviyormuş gibi yaşamaya başlar. Ama aslında sevmiyordur. <clears throat> Böyle yaşayan bir çocuk, böyle yaşayan bir birey nedenini bilmediği bir tedirginlik yaşamaya başlar. Bilinç dışındadır artık her şey. Nedenini bir türlü anlayamaz ama öfke, düşmanlık gibi duygular beslemeye başlar. Anne ve baba iyi davransalar bile bu duygu hükmetmeye devam eder aslında. Ancak bilinç dışında biriktirdiği bu öfke, bu kızgınlık karşı taraftan anlaşılacak diye tedirgin olur aslında. Yani bu yönetemediği, sürekli bastırdığı duyguların tedirginliğinin sebebini anlatmaya çalışıyorum. Bilinç dışında çocuğun farkında bile olmadan ya da bireyin farkında bile olmadan yaşadığı bu süreç, bu tedirginliğin sebebi içimdeki düşmanca duyguların, öfke ve kızgınlığın karşı taraf açısından anlaşılması riski. Ya anlarlarsa, ya görürlerse. Başta ne demiştim mesela? Bana dikkat kesildiği zaman insanlar kendimi suçlu gibi görmeye başlıyorum. Ya benim bilmediğim bir suçum varsa ve diğer insanlar bunu fark ederse diye kaçıyorum değil mi diğer insanlardan? İşte benim bilmediğim o suçum, içimde bastırdığım kızgınlık, öfke ve düşmanca duygular. Her ne olursa olsun, hangi duyguyu hissederse hissetsin çocuk bunların hepsini bastırmaya çalışacak. Çünkü toplum tarafından onaylanma ihtiyacı çok daha ağır basacak. Böyle bir arzu çok daha ağır basar aslında. Dışlanma korkusu vardır. Ancak içten içe iki yüzlü davrandığını da hissedebilir zaman zaman. Ya ben aslında bunu sevmiyorum ama seviyormuş gibi yapmaktan bıktım artık demeye başlar. Bazıları da fark etmez bunu. Sorsanız seviyorum der. Arkadaşı olabilir, annesi olabilir, babası olabilir. Ama sevmiyordur.
Ne kadar ilginç değil mi? Kendi içimizde iki yüzlü olduğumuzu biliyoruz ama bunu dışarıya yansıtmamak için bütün enerjimizi harcıyoruz. Her iki durumda da çocuk nedenini bilmediği suçluluk ve değersizlik duygularıyla artık ömrünü sürdürmeye başlar. Kendisini saygıya, sevgiye layık görmez. İçinde beslediği bu düşmanca duygular ileride ortaya çıkmak üzere filizlenmeye devam eder. Hele ki kendi çocuğu olduğunda bu duygular bir akarsu gibi çocuğa akmaya başlar. Günümüzde çocuğuna istemeden bağıran, kızan, öfkelenen, şiddet uygulayan ebeveynler vardır. Ben çok karşılaşıyorum çocuklarla çalıştığım için. Vuruyorum çocuğa ama pişman oluyorum. Geçen bağırdım, iki gün ağladım hocam, inanır mısınız? Ama o an neden bağırdım bilmiyorum. Küçücük çocuğa sesimi nasıl yükseltirim ben demeye başlar. Kendi içindeki o düşmanlık, o öfke duygusunu anne ve babasından miras almıştır, çocuğuna aktarmaya başlar. Ve bunun farkında değildir. Açığa çıktıktan sonra engellemeye başlar. Tıpkı suçunuzun bir anda ifşa olması ve örtmeye çalışmanız gibi. Mesela bir anda kıyafetleriniz çıkıyor ve her tarafınız çıplak kalıyor. Bir anda her tarafınızı örtmeye başlarsınız. Buna benziyor. Böyle bir sürecin oluşması ise arkadaşlar maalesef insanın kendine yabancılaşmasına sebep olur. Kendini bilmez, yönetemez, anlayamaz artık. Kendine ve duygularına artık yabancıdır. Bu konuşmaya bir sonraki videoda devam edeceğiz arkadaşlar. İnsanlardan korkmanın psikolojisi üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Konuyla alakalı sorularınız varsa lütfen yorumlarda belirtin. Bunu bir seri gibi yapmayı düşünüyorum. Umarım sizlerin dünyasına ufacık da olsa ışık tutabiliriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.